Biz ne diyoruz? Öz yönetim diyoruz. Siz ne diyorsunuz? Tekiz. Her şeye biz karar vereceğiz. Ama şunu da söylüyorsunuz. Biz kardeşiz. Hani kardeşliğiniz? 28 gün cenaze bekletirken hiçbir kardeşiniz odan canınız yanmadı. Hiçbir kardeş olmanın hukukunu görmediniz. Kardeşlik bu mudur? Kardeşlik, sizin kardeşlik anlayışınız nedir biliyor musunuz? Ben her şeyi en iyi bilirim. Benim dilimi konuşacaksın, benim kültürümü yaşayacaksın, benim tarihimi yaşayacaksın. Onun dışında ben sana kardeşim diyeceğim. Yok öyle bir kardeşlik. Olmayacak. Kardeşsek eşit haklar üzerinde kardeş olacağız. Ama kardeşlik halklar arasında bizim var. Biz Türk ve Kürt halkları olarak kardeşiz. Ama siz zihniyetinizle asla kardeş değiliz. Ve olmayacağız. Sizin dayatmacı, katliamcı, ilkel zihniyetlerinizle asla kardeş olmayacağız. Bize bunu dayatamazsınız. Biz size şunu söylüyoruz. Eşit olsun. Siz diyorsunuz hayır eşit olmayacak. Niye eşit olmuyor? Hani yaradanı yaradandan ötürü severdiniz? Niye sevmiyorsunuz? Niye insanların 24 insanı 5 gündür ambulans için burada oturup izliyorsunuz ya? Bu mu sizin kardeşliğiniz? 5 gündür bakın 5 insan yaşamını yitirdi. Dün akşam bir insan daha yaşamını yitirdi. Bunun vebali hepinizin boynundadır. Bunun vebali, bunun katliamı siz tahammülden bilerek ve isteyerek o 5 insanı öldürdünüz. Bunu kabul edin. Ve şunu söylemeyin bir daha. Buraya çıkıp da biz Kürtlerle kardeşiz demeyin. Eğer Kürtlerle kardeş olsaydınız 24 insanın orada ölüme mahkum etmezdiniz. Kardeş olsaydınız sokağa çıkma yasakları üzerinden terbiye etmeye kalkmazdınız. Siz mi kardeşsiniz? Oradan ön yargıyla bir gün gelin Kürdistan'a. Gelin. Gelin. Sen daha gel. Ben daha gitseydim burada durmazdım, sana bunu anlatmazdım. Önce oradan laf atma. Orada konuşma. Vicdanını dinle. Vicdan yok ki sizde. Olmayacak da hiçbir zaman.
Sayın milletvekilleri lütfen.